Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda beşinci sınıf matematik dersi ikinci dönem birinci yazılıyı çekeceğiz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıda verilen para miktarlarını ondalık gösterim olarak yazalım. Şimdi arkadaşlar bu elli kuruş, elli kuruşu ben sıfır virgül elli T L olarak gösteririm. Yani sıfır tam yüzde elli. yirmi beş kuruşu arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş T L olarak gösteriyorum. on kuruşu sıfır virgül on T L, beş kuruşu arkadaşlar sıfır virgül sıfır beş T L, bir kuruşu da sıfır virgül sıfır bir T L olarak gösteriyorum. İşte arkadaşlar buradaki paraları ondalık olarak gösterdik. Evet, geldik ikinci soruya. Aşağıda okunuşları verilen ondalık gösterimleri karşılarına yazınız. Şimdi arkadaşlar hemen ilk olanla başlayalım. doksan sekiz tam, bakın doksan sekiz tam virgül yüzde yetmiş beş, yani yetmiş beş. on bir tam, on bir tam virgül binde yedi yüz elli beş, binde yedi yüz elli beş. Bakın binde üç sıfır olduğu için burada üç basamak var. Karışmıyoruz. Az önce burada yüzde iki sıfır olduğu için, burada da iki basamak olduğu için başına sıfır falan eklemedik. Devam ediyoruz. iki yüz altmış beş tam, iki yüz altmış beş tam virgül yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz, dört tam dört virgül yüzde seksen dokuz, yüzde seksen dokuz, iki yüz altmış beş tam, iki yüz altmış beş tam virgül, evet, binde doksan dokuz. Bakın doksan dokuzu yazdık. Binde dediği için arkadaşlar üç basamak olması lazım. Buraya bir sıfır atıyoruz. Yani iki yüz altmış beş virgül sıfır doksan dokuz oluyor. altmış beş tam, altmış beş tam virgül yüzde on altı. on altıyı yazdık. Zaten yüz iki basamaklı olduğu için sıkıntı yok. Burada sekiz tam sekiz virgül binde otuz altı. Şimdi otuz altıyı yazdık. Binde dediği için üç basamak olması lazım. Hemen buraya sıfır atıyoruz. Bu kadar. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki tabloda verilen ondalık gösterimlerde farklı renkli rakamların bulunduğu basamak adlarını ve basamak değerlerini yazınız. Hemen yapalım. Şimdi öncelikle basamak adını yazacağız. Tam kısım. Burası birler, burası onlar. Evet, onlar basamağı. Basamak değeri arkadaşlar onlar olduğu için oradaki sayıyı onla çarpacağız. dört çarpı ondan kırk olur. Güzel, geldik buna. Buradaki basamağımız arkadaşlar birler basamağı.
sıfır olduğu için arkadaşlar sıfırla biri çarpıyoruz, sıfır. Çünkü birler basamağında bir ile çarpacağız. sıfır çarpı bir sıfır. Geldik buraya. Burası onda birler, yüzde birler, binde birler. Demek ki altı binde birler oluyor. Basamak değerini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Şu tam kısmı sıfır kabul ediyoruz. Virgül. O sayıdan önceki sayıların yerine sıfır yazıyoruz. Yani dördün yerine sıfır, beşin yerine sıfır, altıyı da aynen yazıyoruz. Geldik buraya. Arkadaşlar virgülden sonra hemen bu onda birler basamağıdır. Onda birler. Yine basamak değerini bulurken tam kısmı sıfır kabul ediyoruz. Virgül. Ondan önce sayı yok. Direkt kendisini yaz. sıfır virgül iki. Geldik buna. Hemen onda birler, yüzde birler. Bakın bu yüzde birler basamağı oluyor. Yüzde birler. Basamak değerini de tam kısmı sıfır kabul ediyoruz. Ondan önceki sayıların yerine sıfır. Yani dokuzun yerine sıfır yaz. yedi aynen yaz. İşte basamak değerimiz de böyle olur. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. Arkadaşlar ondalık gösterimleri e, ondalık gösterim biçimde yazabilmemiz için paydalarını öncelikle bir yüz yapalım ki işimiz kolaylaşsın. on da yapabiliriz. on, yüz, bin. Bunları yapmak zorundayız kolay bir şekilde yazmak için. Hemen bunu ben yerim, hatta iki ile genişleteyim. iki ile genişleteyim. altı bölü on oldu değil mi? altı bölü on da arkadaşlar sıfır tam onda altı diye yazılır. Geldik buna. bir tam dörtte üç. Şimdi bu dördü ben arkadaşlar yirmi beşte genişletmek istiyorum. Ne oldu? Tam kısma dokunmuyorum. bir tam yirmi beş kere üç yetmiş beş, yirmi beş kere dört yüz. Yani bir tam yüzde yetmiş beş. Bu da böyle. Geldik buna. Arkadaşlar hemen bu iki bini bin yapmak için ikisini de iki ile sadeleştirelim. Tam kısma yine dokunmuyoruz. iki tam. Şunu iki ile böleceğiz. Şunu da iki ile böleceğiz. yirmi sekiz bölü iki on dört. iki bin bölü iki bin olur. Yani arkadaşlar iki tam virgül binde on dört. on dördü yazdık. Binde üç tane sıfır olduğu için burada üç basamak olacak. Hemen buraya bir sıfır atıyoruz. yirmi dört bölü üç yüz. Arkadaşlar üç yüzü ben yüz yapmaya çalışacağım. Nasıl yapabiliriz? Hemen üç ile sadeleştirelim. yirmi dört bölü üç sekiz. üç yüz bölü üç yüz olur. Yani sekiz bölü yüz, sekiz bölü yüz yani yüzde sekiz. O zaman sıfır tam sekiz yazıyoruz. Yüzde olması için iki basamaklı olması lazım. sıfır tam yüzde sekiz oldu. on iki bölü beş. Arkadaşlar bileşik kesir. Bileşik kesiri önce bir tam sayılı kesre çevirelim. Ne yapıyoruz? Burada hemen on ikiyi beşe bölelim. birde beş yok. on ikide beş. iki kere iki kere beş on. Çıkarttınız burada iki. Yani arkadaşlar iki tam Evet, iki tam iki bölü beş. iki tam iki bölü beş şeklinde yazılıyormuş. Bunu da arkadaşlar, bunu da farklı bir renkle yapayım. Bunun da paydasını ben on yapmak istiyorum. iki ile genişletiyorum. Hemen iki tama karışma. iki tam iki kere iki dört, iki kere beş on. Yani iki tam onda dört. Bunu da arkadaşlar ondalık olarak iki virgül dört diye yazabilirim. Evet, geldik beşinci soruya. üç virgül iki yani üç tam onda iki ondalık gösterimini modelleyelim ve bu modele karşılık gelen kesri yazalım. Arkadaşlar ben öncelikle kesri yazmak istiyorum. Şimdi üç tam onda iki ne demek? üç tam, evet, onda iki. Kesir olarak böyle yazılır. Bu kalemimizin mürekkebi bitmiş. üç tam, evet, onda iki. Bunu kesir olarak yazdım. Değerli arkadaşlar ben bunu da şöyle eşittir desem üç tam bunu iki ile sadeleştiriyorum bu kesri. üç tam bir bölü beş yazabilirim değil mi? O zaman arkadaşlar modellemede bizim üç tane tamımız olacak. Bir tane tamın da bir bölü beşini göstereceğiz. Hemen üç tane tam çizelim. Şöyle arkadaşlar ben şöyle bir şekil çizmek istiyorum. Bu bir tam olsun. Evet. Bu ikinci tamımız olsun. Bu üçüncü tamımız olsun arkadaşlar. Bakın buradan üç tamı oluşturduk. Şimdi bir tane çizeceğim. Onun da beşte birini göstereceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya ayırdım arkadaşlar. beşte bir dediği için şurayı boyuyorum. İşte burası da bir bölü beş olur. İşte alın size üç tam bir bölü beş kesrinin modellenmiş hali. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki tabloda Himalaya bölgesindeki bazı dağların yükseklikleri verilmiştir. Tablodaki ondalık gösterimlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi Abigamin Dağı'nın arkadaşlar yüksekliği yedi tam binde üç yüz elli beş. Naingbai Gosum Dağı'nın yüksekliği yedi tam yüzde otuz beş. Kirat Şuli Dağı'nın yüksekliği yedi tam binde üç yüz altmış iki. Bunlar arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Ama öncelikle şimdi bu basamak eksik olduğu için buraya bir tane sıfır atıyorum. Şimdi bakıyoruz tam kısımları aynı. Buradan karşılaştıramayız. Bunu geçtik. Onda birlere geldik. Yine aynı. Buradan da karşılaştıramayız. Evet. Yüzde birlere geldik arkadaşlar. beş, beş, altı. Bir kere şu diğer ikisinden büyük olur. Dursun.
Arkadaşlar en büyüğü, hatta şöyle yazayım. En büyüğü, en büyük, bu en büyük arkadaşlar. Şöyle belli olsun. En büyük dağ bu yüksekliği. Şimdi şu ikisi arasında arkadaşlar hangisi daha küçük bakıyoruz. Zaten yüzde birler basamağı aynıydı. Binde birler basamağı arkadaşlar şu dağınki sıfır olduğu için bu daha küçük. O zaman yedi virgül otuz beş yani yedi tam yüzde otuz beş küçüktür. yedi tam binde üç yüz elli beş, o da küçüktür. yedi tam binde üç yüz altmış iki olur. İşte bu kadar basit. Evet. Bir kuyumcuda yüz elli gram altının ilk gün on iki tam yüzde yirmi beş gramı, ikinci gün yirmi beş tam binde yüz yirmi sekiz gram satılırsa geriye kaç gram altın kalır? Şimdi toplam gramımız burada bir kalsın. Birinci gün ile ikinci günü toplayacağız arkadaşlar. Sonra da toplamdan çıkaracağız. Şimdi birinci günle ikinci günü toplayacağız. on iki tam yüzde yirmi beş bir de yirmi beş tam binde yüz, binde yüz yirmi sekiz. Hemen arkadaşlar burada basamağımız eksik olduğu için burayı sıfırla tamamlıyoruz. Güzel. Toplamaya başlayalım. sıfır, sekiz daha sekiz, beş, iki daha yedi, iki, bir daha üç. Virgülü aynı hizadan attık. iki, beş daha yedi, bir, iki daha üç. Demek ki arkadaşlar iki günde otuz yedi virgül üç yüz yetmiş sekiz gram altın satmış. Toplamda kaç gramı vardı? yüz elli. Gel buraya hemen çıkarmamızı yapalım. Toplamda yüz elli gramımız varmış. Evet, bunu yüz elli tam olarak düşünelim. Ne kadar satmış? otuz yedi tam binde üç yüz yetmiş sekiz. O zaman yüz elliden bunu çıkaracağız. Hemen çıkaralım ama dikkat edin aynı hizada yazıyoruz. Bakın otuz yediyi şuraya yazdım. Virgül üç yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar burada basamak eksik olduğu için hemen buraları sıfırla tamamlayalım. Eksi yani çıkarıyoruz. Şimdi sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittiniz yok. Diğer komşuda yok. Diğer komşuda yok. Bu komşuya gittiniz. Burada dört kaldı arkadaşlar. Buraya onluk aldınız ama yoldaki önünüzdeki tüm sıfırları da dokuz yaptınız. Güzel. Şimdi ondan sekiz çıkar iki. dokuzdan yedi çıkar iki. dokuzdan üç çıkar altı. Virgülü aynen taşı. dokuzdan yedi çıkar iki. dörtten üç çıkar bir. biri de aynen yaz. Demek ki arkadaşlar yüz on iki tam binde altı yüz yirmi iki gram altınımız kalıyor.
Evet, sekizinci sorudayız. Merve annesi için yaptırdığı bir buket çiçeğe on beş lira yetmiş beş kuruş, kardeşi için yaptır, kardeşi için aldığı çikolataya iki lira kırk dokuz kuruş ödemiştir. Merve'nin annesi ve kardeşi için toplam kaç lira harcama yaptığını bulalım. Şimdi arkadaşlar annesi için ne kadar harcıyor? on beş lira yetmiş beş kuruş. Yani on beş tam yüzde yetmiş beş olarak yazabiliriz. Kardeşi için aldığı çikolataya da arkadaşlar iki lira kırk dokuz kuruş. Yani iki tam yüzde kırk dokuz harcamış. Toplayalım. beş dokuz daha on dört, elde var bir. yedi dört daha on bir. Bir de elde vardı on iki. iki yazdık. Elde var bir. beş iki daha yedi, bir daha sekiz. Tabi buradaki virgülü atmayı unutmayalım. Buradan da arkadaşlar aynen bir gelir. Demek ki arkadaşlar on sekiz lira iki yüz kırk kuruş, yani on sekiz tam yüzde yirmi dört lira harcamış. Evet arkadaşlar burada bir düzeltme yapayım. Hemen yanlış söyledim. on sekiz lira iki yüz kırk kuruş dedim ama yanlış söyledim. on sekiz lira yirmi dört kuruş olacak. Bunu da düzeltmiş olalım. Hemen dokuzuncu soruya geçtik. Bir sergide dört yüz oyuncak arabadan iki yüz kırk tanesinin sergilenmesine karar verilmiştir. Sergilenecek oyuncak sayısını yüzde olarak ifade edelim. Arkadaşlar dört yüz oyuncakta iki yüz kırk tane oyuncak sergilenecek değil mi? O zaman dört yüzde iki yüz kırk. Hemen arkadaşlar yüzde olarak ifade etmek için şunu dört ile şunu da dört ile sadeleştirelim. iki yüz kırk bölü dört altmış bölü dört yüz bölü dört yüz. Bakın altmış bölü yüz yani yüzde altmış. Arkadaşlar yüzde altmış sergilenecek. Bu kadar basit. Geldik onuncu soruya. Bir hayvanat bahçesindeki hayvan türleri ve sayıları yandaki tabloda verilmiştir. Hayvan sayılarının yüzdelerini bularak okunuşlarını yazınız. Arkadaşlar toplam hayvan sayısını önce bir bulalım. Önce bir toplamı bulalım. yirmi dört buradan altı otuz oldu. beş, on beş, yirmi de buradan geldi elli. Demek toplam elli tane hayvan var. Hemen arkadaşlar vahşi kedilere bakalım. Arkadaşlar vahşi kediler ellide yirmi dört tane değil mi? Bunlara vahşi diyelim. elli dört, ellide yirmi dört ise arkadaşlar bunu iki ile genişletirsem burası yüz olur. Burası kırk sekiz olur. Demek ki vahşi yüzde kırk sekiz oluyor. Güzel. Diğerine bakalım. Yırtıcı kuşlar. Yırtıcı kuşlara bakalım arkadaşlar. Yırtıcı kuşlar da ellide beş tane. O zaman bunu da hemen hemen iki ile genişletirsem burası on olur. Burası zaten yüz olur. Bakın yüzde on oldu. Güzel. Geldik yılanlara. Evet, yılanlar.
ellide arkadaşlar kaç tane? on beş tane. Hemen iki ile genişletelim. Ne olur? Burası otuz bölü yüz. Yani yüzde, evet yüzde otuz. Buraya yetişmedi ama arkadaşlar şuraya yazayım. Yüzde otuz. Yılanlar yüzde otuz. Son olarak gorilleri bulalım. Goriller. Evet. ellide altı taneymiş arkadaşlar. Hemen iki ile genişletirsek on iki bölü yüz olur. Yani goriller yüzde on iki bulunur. Bu kadar basit bir soruydu. Geldik on birinci soruya. Sınıf başkanlık seçimine aday olan Sena, Ömer, Merve ve Ümit'in aldıkları oyların dağılımı aşağıdaki tabloda farklı gösterimlerle ifade edilmiştir. Buna göre en çok ve en az oy alan öğrencileri belirleyiniz. Bir, e, bir karşılaştırma sorusu arkadaşlar. Ben buradakilerin hepsini yüzde şeklinde yazdıktan sonra karşılaştırmak istiyorum. Hemen arkadaşlar yapalım. Şimdi sıfır tam yüzde otuz iki ne demek? Aslında otuz iki bölü yüz demek. Yani yüzde otuz iki. Demek Sena yüzde otuz iki oy almış. dört bölü yirmi beş, bunu hemen dört ile genişletiyorum. Ne olur arkadaşlar? on altı bölü yüz. Yani yüzde on altı. Bu zaten direkt yüzde otuz yedi Merve. Ümit arkadaşlar beş ile genişletiyoruz. beş kere üç on beş. beş kere yirmi zaten yüz. yüzde on beş olur. Şimdi Sena yüzde otuz iki, Ömer yüzde on altı, Merve yüzde otuz yedi, Ümit yüzde on beş oy almış. En fazla arkadaşlar, en fazla, en fazla Merve almış. En az, en az da arkadaşlar şöyle yüzde on beşte Ümit alır. Bu kadar basit. on ikinci sorudayız. iki yüz elli canlı türünün yüzde otuz sekizinin koruma altına alınması gerekiyorsa koruma altına alınması gereken canlı türü sayısını hesaplayalım. Yani diyor ki arkadaşlar iki yüz ellinin yüzde otuz sekizini bul. Nasıl yapıyoruz? Çarpıyoruz. iki yüz elli çarpı yüzde otuz sekiz yani otuz sekiz bölü yüz. Güzel. Şimdi burada pratik yolu e, sadeleştirme yapacağız. iki yüz elli ile yüzü sadeleştireceğiz. iki yüz elliyi elliye bölersek beş, yüzü elliye bölersek iki. Sonra da arkadaşlar yeni bir sadeleştirme. otuz sekizi ikiye bölerseniz on dokuz, ikiyi ikiye bölerseniz bir. Yani yukarıda beş çarpı on dokuz kaldı. Aşağıda da bir var. Yazmaya gerek yok. beş çarpı on dokuzdan arkadaşlar beş kere on elli, beş kere dokuz kırk beş, doksan beş tane canlı türü arkadaşlar koruma altına gerekiyormuş.
Evet, on üçüncü sorudayız. Bir teknoloji mağazasındaki bilgisayarlarda yüzde on beş indirim uygulanmaktadır. üç bin beş yüz liralık bir bilgisayara kaç liralık indirim uygulanacağını bulalım. Şimdi arkadaşlar ne diyor kısaca? üç bin beş yüzün yüzde on beşini bul. üç bin beş yüz çarpı yüzde on beş. Hemen sadeleştirme yapıyoruz. Bakın şuradaki iki sıfır hop hop gitti. Buradan da gitti. Bir şey kalmadı. Ne kaldı? Yukarıda otuz beş var. Yanında da çarpı on beş. Yani otuz beş ile on beşi çarpacağız. Hemen çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere üç on beş, iki daha on yedi. Bu gitti. bir kere beş beş. bir kere üç üç. Şimdi toplayalım. beşi aynen buraya getir. yedi beş daha on iki, elde var bir. bir üç daha dört, bir de eldeydi beş. Demek ki cevabımız arkadaşlar beş yüz yirmi beş T L oluyormuş. İndirimimiz arkadaşlar beş yüz on beş T L olacakmış. on dördüncü sorudayız. Yiğit iki yüz seksen sayfalık kitabın yüzde otuzunu okumuştur. Buna göre Yiğit kaç sayfa kitap okumuştur? Yani diyor ki iki yüz seksenin yüzde otuzunu bul. otuz bölü yüz ile çarp. Hemen arkadaşlar e, şuradaki bir sıfır ve buradaki bir sıfır gitti. Ne kaldı? yirmi sekiz çarpı otuz bölü on. E buradan otuz bölü on da direkt üç olarak yazılır. Yani sonuçta yirmi sekiz çarpı üç kaldı. üç kere yirmi altmış, üç kere sekiz yirmi dört. Toplamda seksen dört olur. Demek ki seksen dört sayfa okumuş. Evet, geldik son soruya arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir çiftçinin tarlasına ektiği ürünler gösterilmiştir. Bu tarlanın yüzde kaçına arpa ekilmiştir? Arkadaşlar bu zaten bir yüzlük tablo. Hemen paydası yüz olacak. Arpayı istediği için arpayı sayacağız arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, üç buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zaten on böyle, üç böyle. Şurası arkadaşlar otuz yapar. Burası otuz. Buradan da iki, dört, altı, sekiz, on gelir. Topladınız kırk. kırk tane e, birim kare boyanmış arkadaşlar. O zaman yüzde kırk olur. Bunu da arkadaşlar yüzde şeklinde gösterelim. Yüzde kırk oluyor. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda beşinci sınıf ikinci dönem e, birinci yazılıyı çözdük. Siz de bu videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.